Şimdi demir döverken ateşte Baba mesela. Baba neydi?
Yok, tamam.
Yapıyorsunuz?
Bu neredeyse 20 yaşından beri ben bu askerlikten önce de yani 15 yaşından beri yapıyorum ben.
Baba mesleği mi?
Baba mesleği.
Anladım. Peki hak ettiği değeri görüyor mu ürünleriniz?
Nasıl?
Hak ettiği değeri görüyor mu?
Hak ettiği değeri gören var, görmeyen var. Çünkü sanatımızda çok güzel kaliteli mallar çıkarıyoruz ama kimisinin gözünde o kokan mallar çıkardıkları için
Aha. Aha.
kimileri şey yapmıyor. Ama benden alınan amanetlerin 10 tane mal aldım, ondan da memnunum diyor.
Anladım.
Biz öyle altın gibi mal çıkarıyoruz. Hiç sahtelik yok.
Hı hı.
Yani sahte üzerine hiçbir şey yok. Ama dışarıdaki amanetlerin hepsi sahte. Sahte olduğu için onlar ucuz ucuz veriyorlar.
Fabrikasyon mu?
Biz de tabii değerinden yaptığımız el emeğimize göre artık onlardan daha pahalı veriyoruz. Yani 10 lira 20 lira daha fazla pahalı veriyoruz.
Anladım. Peki.
Ama dışarının amanetleri gelişi güzel. Yani biz de baba mesleği bunu Yapıyoruz. Hiçbir hille siz olaraktan müşterimizin hepsi bizden memnun.
Anladım.
Ta bizim buradan Ordu'dan al da yani bizi bilenlerden ta Rize'nin şeylerine varana kadar, Rize'ye varana kadar ben buradan amanet veriyorum.
Hı hı.
Herkes memnun. Oradan alıp sipariş yapıyorlar. Yine tekrar bunları yapıp ben buradan
Farklı şehirlere de yolluyorsunuz yani Karadeniz bölgesinde.
gönderiyorum. Ha, ha gönder. Yok, ben her tarafa göndermiyorum. Ben isteyene veriyorum.
Ha, anladım.
Ha, memnun kalıyor, tekrar istiyor. Memnun kalıyor, tekrar istiyor.
Aha. Peki bir ürün kaç aşamadan oluşuyor? Yani demiri kesiyorsunuz, ondan sonra tüketiciye verene kadar hangi aşamalardan geçiyor?
Ya biz aşamalar çok, bunun el emeği bu.
Yani şey olarak hani demiri kesiyorsunuz ya, kesip dövmesi, işte ondan sonra sapını yapması filan, bunlar toplam ne kadar sürüyor?
Yani bir amanatin mi?
Aha, bir emanet.
Ha, bir amanatin. Ya maliyeti mi diyorsun?
Ya maliyeti değil yani
Kaç defa elden geçiyor.
ha, kaç defa elden geçiyor ya da müşteriye ne zaman ulaşıyor?
Şimdi bizde bir amanette bir saat, 1,5 saat, 2 saat uğraşırız bir amanete.
Aha.
Ama diğerleri 10 dakikada amanat çıkarıyorlar.
Ha.
Ya bizim yapmış şeyimiz böyle. İllesiz yaptığımız için yani bütün alan kişiler de bizden memnun kalacağı için kalmasa tekrar bize getiriyor.
Aha.
Getirdi mi biz kimseden para almadan o gider yine yapıp yine iade ediyoruz bunlara.
Anladım. Peki yaptığın yani kaç çeşit ürün yapıyorsunuz?
Hı?
Kaç çeşit ürün?
Ürün yani tarım aletinin hepsi yani.
Tarım aleti.
Tarım aletinin hepsi.
Anladım.
Yani ürün diyerekten şimdi kaç çeşitini kaç çeşit varsa hepsi.
Anladım. Peki bu meslek sizce kaybolur mu?
Hı?
Bu meslek sizce kaybolur mu?
Meslek.
Hı. Ya sizin yaptığınız el emeği göz nuru kaybolur mu yoksa fabrikasyona mı döner?
Şu anda bu sanatlar yani şeyini aldı gidiyor, bitiriyor yani şeyini.
Ömrü bitiyor.
Fabrikasına da dönüşüyor yani. Şimdi eskiden motor yoktu, şey yoktu.
Aha.
Hep fabrika şeysine dönüşüyor. Kelintiler yapardık eskiden. Şimdi ot makineleri çıktı.
Ot makineleri.
Tabii bunlar fabrikaya dönüşüyor yani. Zaman sonra bunlar biter yani.
Peki emeğinizin karşılığını alıyor musunuz?
Elimizden geldiği kadar alıyoruz.
Anladım.
Tabii.
Peki ürünler ne kadar oluyor? Mesela bir orak, yaptığınız orak.
Ya şimdi çarşıda 80 lira, bizde var 100 lira.
Anladım.
110 lira, 120 lira böyle çeşitli malına göre yani büyüklüğüne küçüklüğüne göre mal çıkarıyoruz.
Aha, anladım. Peki Giresun'da tahminen ne kadar var bu işi yapan?
Giresun'da 3-4 tane var.
3-4 tane.
Yalnız dışarıdan çok geliyor sergilere.
Anladım.
Sergilere dışarıdan gelen, Bulancak'tan, başka Beşikdüzü'nden, ondan sonra o taraflardan çok geliyor. Yani geliyor sergilere açıyorlar, sergi açıyorlar. Ondan sonra dükkanlarda var. Dükkanlar her dükkana mal bırakıyorlar. Öyle satılıyor. Biz dükkanlara bırakmıyoruz.
Peki,
Biz burada kendimiz gelen müşterimiz alıyor buradan.
aha. Peki çok talep var mı el emeği olan?
Ya sezonuna göre talep oluyor da olmuyor da.
Fındık zamanına yakın mı çok aktif?
Ha, sezonuna göre evet.
Aha,
Fındık sonu, fındık öncesi sonra oluyor. Bazen durgun oluyor, bazen de güzel oluyor.
anladım.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Bu kadar sorulara.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun.
<laughs> İşiniz de çok güzel. İnşallah kaybolmaz. Yani hileye hurdaya karışmaz.
Elimizden geldiği kadar biz bu mesleği yani ömrümüz olduğu müddetçe sürdürmeye uğraşıyoruz. Yani <clears throat> ne diyeyim, sen kaliteli güzel iş yaparsan hem kul memnun oluyor hem de Allah memnun oluyor.
Hı hı. Doğru.
Şimdi bu karaktere bu şeyi yaparsan güzel memnun kaldığı müddetçe herkes memnun oluyor. Allah da memnun oluyor yani. Ondan sonra.
Aynen.
Hatalı bir iş yaptın mıydı herkesin yüzü kızarır.
Doğru.
Ama hatasız iş yaptın mıydı alnın açık olur.
Aynen.
Yani bu kadar.
Anladım. Teşekkür ederim tekrardan.
Bir şey değil.
İyi günler.
Oldu.